Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız. Evet arkadaşlar, şu anlık yaptığım ilk kafa topusunu arkadaşlar yüz elli kişi, yüz elli bir kişi izlemiş arkadaşlar. Tebrik ediyorum size. Evet arkadaşlar, bu da ikinci videosu. Eğer buna, buna da yüz izlense arkadaşlar hemen üçüncüsü gelecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir hediyelere bakalım arkadaşlar. İlk önce taraftar ödülü gelmiş arkadaşlar buradan. Ve on level oldu. Şu an on level olduk arkadaşlar. Şu an on level'ız yani. Evet arkadaşlar, bütün karakterler açılmıyor burada. Yani onu diyeyim ben size. Ve buradan sonrası paketler arkadaşlar. Yani on level olduğum için paket verdi arkadaşlar bana. Evet arkadaşlar, açtığım içinde bunlar çıktı arkadaşlar. Bakalım kostümden ne çıkacak. Evet arkadaşlar, kostümden de bunlar çıktı. Şimdi bir oynayalım arkadaşlar bir oyunu. Altyapı şu an amatör ligine çıktık. Şu anlık. Şimdi arkadaşlar bir oynayalım ilk önce. Evet arkadaşlar, şu an rakip belirliyor. Rakibimiz belli oldu. Bu rakip arkadaşlar bilmiyorum. Şu an benim şampiyonluğum var. Ananı. Ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar. Ufak tefek küfürler olabilir. Onlara takmayın. Siz yanlışlıkla diyorum. İkinci golü. Arkadaşlar beni herkes hatırlıyor. İkinci yükseltti, sanki yükseltecek yani. İki iki. Üç iki. Dört iki olduk arkadaşlar şu anlık. Evet, beş iki olduk. Çok iyi gidiyoruz. Artık altı iki. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi.
Çok iyi ilerledik arkadaşlar. iki sıfırdan altı iki. Çok iyi oldu arkadaşlar. Benim için çok iyi oldu. Ve şu an yedi olduk arkadaşlar. Çok iyi olabiliyor böyle. Evet arkadaşlar, o üç oldu. Şu an bir şey yok arkadaşlar. Oyunu salsam bile adam yani küf bana şey yapabilir arkadaşlar. Kızabilir. O yüzden şimdi ilk maçımızı aldık arkadaşlar. Çok iyiydi vallahi, çok iyiydi. Ben beğendim. Vallahi beğendim. Şu an yedi üç rakibi yeniyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. Başladı. Evet, bir sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Şu an atışımdan adam iki x açtı yani. iki x'de de bekleyeceksiniz arkadaşlar. Adam gol attığında adam gol sayısı iki üç iki ikinci gol atmış oluyor arkadaşlar. Öyle bir sistem. Yani çok kötü benim açımdan. Yani sen üç sıfır öndeysen adam üç x aslında sen şey şey olmuşsun yani. Evet, şu an ikinci golü attık arkadaşlar takımımıza. Şu an adam bayağı iyi oynuyor arkadaşlar benim açımdan. Adam çok iyi. Ama ben ne yapıyorum? Ben yenilmeyeceğim arkadaşlar. Yenilmeyeceğim. Oyuna yenilmek yok arkadaşlar. Şu an şu an çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. dört bir öndeyiz. Açısından çok iyi. Evet arkadaşlar, beşinci golü attık toplamda. Evet arkadaşlar, bu da altıncı gol. Neler oluyor neler. Goller üst üste ya. Maşallah maşallah. Vallahi çaktı ya. Adam ol. yedi iki. Evet, sekiz iki. Hata hata hepimiz alakası vardır. Ve dokuz üç. Ve bitti arkadaşlar. dokuz üç rakibi yeni yine alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an rakip seçiliyor. Ve rakibimiz arkadaşlar at şey diye geçiyor arkadaşlar. Bu rakibi de yeneceğiz diye düşünüyorum. İnşallah yenilmeyiz. Evet. Diyecektim. Bomba attı bana. Bir şey olmaz.
Şu yaptı. Arkadaşlar iki iki. Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. üç iki sıfırdan üç iki. Bence güzel pay diyecektim, üç üç yaptı bence adam. Evet, dört üç. Şuradan. Uf, çok iyiydi. Vallahi çok iyi gol attık ha. Vallahi çok iyi attık. Evet. Evet arkadaşlar, maçımız bitti arkadaşlar. Bunu da yeniyoruz arkadaşlar kolay kolayca. Ve arkadaşlar bu rakibi de üst üste yenerek alıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anlık rakibimizin üstünlüğü var. Hemen hemen arkadaşlar şurada rakibimizi fullleyelim arkadaşlar. Çünkü rakibimiz bizden daha iyi oynayamıyor. Çünkü iki sıfırdan üç iki yapıyoruz arkadaşlar biz. Evet arkadaşlar, rakibimiz kim geldi? Çok iyi bir rakip geldi arkadaşlar. Ben buna yani ben buna ismi grup dediğimiz ve başımız başladı arkadaşlar. İlk bak bana başarılı falan demiyor abi kendisi. Evet, bir gol attık şu anlık. Evet arkadaşlar, ananı. Aa arkadaşlar ne yaptı? Evet, iki sıfır. Arkadaşlar nasıl oynuyor bu ya? Arkadaşlar.
Evet, üç üç oldu. Evet arkadaşlar, yendik. Yendik arkadaşlar. Bu rakibi de alıyoruz arkadaşlar. Böylece çok iyi ilerledik. Çok iyi gittik arkadaşlar. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoş görüşürüz. Bay bay.